Burada tamamen geçici seyyar bir bağlantı yaptım. üç fazlı bir motorum var. üç fazlı motorumu ben kaçak akım rölesi üzerinden besleyeceğim ve sistemimde nötr yok. Enerjiyi verdim. Kaçak akım rölesi üzerinden motor gördüğünüz gibi çalışıyor. Öncelikle test butonunu bir deneyelim. Test butonuna bastım. Kaçak akım rölem açma yapmadı. Çünkü nötr hattı bağlı değil. Ve yetmiş beş watt üzeri bir lambayla fazlardan biri ve nötr hattı arasında bir kaçak oluşturacağım. Kaçak akım rölem açma yapacak mı? Gördüğünüz gibi kaçak akım rölem açma yaptı. Hatta bir de lambayı göstereyim size. Nötr hattına dokunduracağım. Kaçak akım rölem açma yaptı. Yani üç fazlı sistemim nötrüm yok ve kaçak akım rölem üç yüz miliamper hata akımına ait bir kaçak akım rölesi üç yüz miliamperin üzerindeki bir hata akımında kaçak akım rölem nötr olmamasına rağmen açma yaptı ama test butonum çalışmadı. Nötr hattı olmayan üç fazlı sistemlerde benim kaçak akım rölelerim koruma işlevlerini yerine getiriyorlar. Buradaki kaçak akım röleleri için konuşacak olursak üç yüz miliamperin üzerindeki bir kaçakta faz, fazlardan herhangi biri toprak arasındaki kaçakta kaçak akım rölem açma yaptı. Fakat üzerindeki test butonunu basıp kaçak akım röleme açma yaptıramıyorum. Nedeni de nötr hattının olmaması. Şekli göz önüne getirecek olursanız kaçak akım rölesinin, burada kamerada ne kadar net gözükecek bilmiyorum. Burada iç bağlantı şeması da var. Kaçak akım rölesinin test butonuna bağlı olan direnç nötr ile fazlardan bir tanesi arasında üç yüz miliamperin üzerinde tolere girmeyen bir kaçak akım oluşturuyor ve kaçak akım rölem açma yapıyor. Nötr olmadığı için ben bu kaçağı oluşturamadım. Bu kaçağı benim fazlar arasında oluşturmam lazım. Yani fazlar arasında bir dengesizlik yaparak kaçak akım rölesini açtırmam lazım.